Kartal'da gençlik, Türkiye'de iktidar. Kartal'da gençlik, Türkiye'de iktidar. Kartal'da ilerle, gençlik, seninle durma, ilerle, gençlik, seninle durma, ilerle, gençlik, seninle.
İleri yaşlılar da var. Tamam, iyi ki varsınız.
Şenlikler ve festivaller, daha yapacak çok şey var. Eğitim merkezleri ve kreşler, daha yapacak çok şey var. Cadde ve parkları yeniledik ama daha yapacak çok şey var. Başkan Gökhan Yüksel'le daha yapacak çok şey var. Şehrin manzarasını izlersin keyifle Aydos Tepesi'nden. Ailenle güzel vakit geçirebilirsin gezegen kafelerinde. Konser, fuar, sergi, daha niceleri var Kartal Meydanı'nda. Bir yanda yemyeşil Aydos Ormanı, bir yanda adalar manzaram var. Kartal sahilde biraz yürüyüş, yanında kano kürek tesis. Kordon boyu atalar, Orhan Tepe biraz yukarısı da Cevizli. Yakacık Soğanlık Uğur Mumcu, geleceğinde çok şey değişti. Başkan Gökhan Yüksel bize hadi Kartal yürüyelim demişti. Trafik parkında çocuklar, daha yapacak çok şey var. Mustafa Necati Yurt Dershane, daha yapacak çok şey var. Makine hangarda teknoloji ama daha yapacak çok şey var. Başkan Gökhan Yüksel'le daha yapacak çok şey var. İmar planları hazır ve dönüşüm yeni dönemini bekler. Güvenli ve güçlü bir gelecek için tasarlandı bütün projeler. Şimdi el ele verme zamanı, hadi emin bir şekilde ilerle. İstanbul'un yeni merkezi olacak Kartal verdiğimiz emekle. Sevgi, saygı, dostluk, büyüklük, biz dayanışmada tümeller. Komşularımızla çok güçlüyüz, Kartal için atar yürekler. Yalı, Yunus, konser ve kültür merkezlerinde çok seçenekler ve kendilerini keşfedecekler, sanatı öğrenecek genç yetenekler. Şenlikler ve festivaller, daha yapacak çok şey var. Eğitim merkezleri ve kreşler, daha yapacak çok şey var. Daha yapacak çok şey var. Başkan Gökhan Yüksel'le daha yapacak çok şey var.
İyi ki bu işte bu kıymetli, o yüzden motive oluyoruz.
Şenlikler ve festivaller, daha yapacak çok şey var. Eğitim merkezleri ve kreşler, daha yapacak çok şey var. Cadde ve parkları yeniledik ama daha yapacak çok şey var. Başkan Gökhan Yüksel'le daha yapacak çok şey var. Şehrin manzarasını izlersin keyifle Aydos Tepesi'nden. Ailenle güzel vakit geçirebilirsin gezegen kafelerinde. Konser, fuar, sergi, daha niceleri var Kartal Meydanı'nda. Bir yanda yemyeşil Aydos Ormanı, bir yanda adalar manzaram var. Kartal sahilde biraz yürüyüş, yanında kano kürek tesis. Kordon boyu atalar, Orhan Tepe biraz yukarısı da Cevizli. Yakacık Soğanlık
Başkan oraya
Başkan Gökhan Yüksel.
Kaman'dan selam getirdim.
Tamam, peki.
Merhabalar, nasılsınız? Arkadaşlar hepinize merhaba ve sana merhaba. Dokundum. Evet, abi nasılsın? Hepinize merhaba.
Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım hoş bulduk. Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız? Evet, merhabalar. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Merhabalar.
Hayırlı olsun.
Merhaba, çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Başkanım.